Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in Kamer Genç'i mezar başında rakı içerek anması sıradan bir anma haberi değil, geç kalmış ama anlamlı bir siyasi duruştur. Çünkü mesele içki değildir, mesele korkmadan, gizlemeden başkalarının dayattığı ahlak ya da yaşam kalıplarına göre yaşamamaktır. Umuyorum ki bu video son dönemlerin moda olduğu şekilde bir yapay zeka ürünü değildir. Yapay zeka ürünü ya da gerçek değilse bile bu konuda benim görüşlerim mi anlatmak, görüşlerimi söylemek, içimden gelenleri bahsetmek her Türk vatandaşı gibi görevim. Alkol almak, rakı içmek, içmemek bunların tamamı bireysel tercihtir. Ne devletin, ne siyasetin, ne de çoğunluğun denetim alanındadır. Buna rağmen Türkiye'de yıllardır özellikle muhalefet oy kaybederim korkusuyla ya da ona dayatılan böyle bir siyasi yöntemle yaşam tarzlarını gizlemeyi, inkar etmeyi, hatta yalanlamayı tercih etti. C H P'nin sırtına yüklenen bu sessizleşme hali bir politik strateji değil, bir özgüven kaybı ve halkın gözünde güven kaybıydı. Cumhuriyet bu topraklarda sadece sandıkta değil, sofralarda, meyhanelerde, rakı masalarında, fikir tartışmalarında ve eğlen, eğlenerek kuruldu. Kahkahalar atıldı yeri gelince. Kurucusu yaşamdan zevk almayı günah saymayan, özgürlükle barışık bir insandı. Buna rağmen yıllar boyunca C H P yönetimleri kendi tarihine ve kültürel kodlarına mesafeli durmayı ve gizlenmeyi tercih etti. Önce rakı masaları gizlendi, sonra içildi, inkar edildi. Oysa halk içeni değil, yalan söyleyeni sevmez. Demokrasi, ritüelleri saklayarak, yaşam biçimlerini gizleyip perdeleyerek, şimdi sırası değil diyerek inşa edilmez. Demokratik olgunluk, farklı yaşam tarzlarının varlığını savunmakla değil, onları açıkça yaşayabilmekle mümkündür. Bir siyasetçi kendi hayatını sansürlediği anda topluma özgürlük vaat edemez. Bu yüzden Özgür Özel'in yaptığı şey semboliktir ama küçümsenemez. Anadolu'nun kıraç bozkırlarında yıllardır yaşam tarzları üzerinden kurulan baskıya karşı sessiz bir buradayım demektir, bir bayrak kaldırmaktır. Kimseye meydan okumadan, kimseyi kışkırtmadan ama saklanmadan. Benim demokrasi mücadelesinden büyük umutlarım yok C H P adına. Türkiye özgürlükler konusunda defalarca hayal kırıklığı yaşattı. Ama bazen bir duruş, bir fotoğraf karesi, bir saklamama hali uzun nutuklardan daha fazla şey anlatır. C H P'nin yapması gereken tam da budur. Kendi kimliğini inkar etmeden, başkalarının korkularına teslim olmadan siyaset yapmak, özgürlüklerin bayrağını yukarılarda dalgalandırmak. Geç kalınmış olabilir ama doğru olan her zaman değerlidir.